Vah vah, çok geçmiş olsun yeğenime. Ya gelin doktora falan götürmediniz mi ya?
Götürdük götürdük.
Vah vah vah, çok geçmiş olsun.
Bunlara niye zahmet ettin ki? Ne gerek vardı?
Ya ne zahmeti? Yeğenime helal hoş olsun da. Peki hastalığı neymiş ya?
Ya hastalığı enfeksiyon kapmış.
Hadi ya, enfeksiyon kapmış. Vah vah. Tüh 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 tüh. Ee, ne dedi doktor?
Ne desin, yediğine içtiğine dikkat edecek.
Hadi ya, yediğine içtiğine dikkat edecek he. Vah vah yeğenim. Neyse ben de lahana meyve falan aldım ya.
Vallahi dediğim gibi hiç de gerek yoktu.
Olur mu canım? Hasta ziyaretine geldik. Öyle eli boş gelinir mi ya?
Olsun, gelmeniz bile yeterdi. Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun da. Vah vah. Tüh. Vah yeğenim vah.
He, yeğeniniz aklınıza düştü. İnşallah iyi olur, iyi olur.
Tabii ya, inşallah iyi olacak. Bak bir sürü meyve falan getirdim yeğenime ya. Can boğazdan gelir. Yesin bunlar, yesin.
Vallahi hiç de yiyip içmiyor.
Hadi ya. Hiç yemeyip içmiyor mu ya?
Aynen, ne yiyor ne de içiyor.
Aman. Ne yiyor ne içmiyor diyorsun ha? Yazık günah ya. Neyse bana müsaade o zaman.
Nereye gidiyorsun?
Ya nereye gideyim? Hasta ziyareti kısa olur kısa. Bana müsaade.
Müsaade senin.
Neyse ben gene gelirim. Sen dedin ki yemiyor içmiyor dedin değil mi? O zaman ben bunları alayım ya. Boşu boşuna zahmet etmişim. Neyse Allah şifalar versin. Hadi yeğenim sana da geçmiş olsun.
Madem götürecektin niye getirdin? Seni cimri, Allah senin malına muhtaç etmesin.